Çok üzgünüm Kahraman. Benim haberim yoktu.
Haberin olsaydı ne yapardın?
Ne bileyim. Haber verirdim.
Verir miydin?
Kırıcı oluyorsun ama Kahraman. Anlıyorum üzgünsün. Ama bak ben yanındayım. Her şeyi unutup yeniden başlayacağız. Her şey eskisi gibi olacak.
Ben biraz hava almak istiyorum. Ya seni de gece gece kaldırdım getirdim.
Kahraman sen benim kardeşimsin. İki elim kanda olsa gelirim biliyorsun.
Sağ ol.
Ne oldu?
Of, kafam çok karışık. Bugün o kadar çok şey yaşadım ki. Doğru bildiklerim yanlış. Yanlış bildiklerim doğru oldu. Elif karnındaki bebeğin kendi bebeği olduğunu bilmeden öyle bir sahip çıkıyor ki. Anneme rağmen oğlumu yaşattım. Bugüne kadar benim ne hissettiğimi Elif dışında hiç kimse düşünmedi. Ben baba olmanın mutluluğunu bile yaşayamıyorum. Ben bir tek onun yanında bu mutluluğu hissedebiliyorum. Bir tarafta karım, Defne. Bana bütün bu olanlardan üzüntü duyduğunu söylüyor ama gözleri şöyle söylemiyor. Sanki olan biten her şeyden mutluluk duyuyormuş gibi geliyor bana. Of, kafam çok karışık Celal. Ne yapacağım ben?
Burası karışık kardeşim. Ama burası net. Sen bu kızı seviyorsun. Ayrıca aşk nasip işidir Kahraman. Hesap işi değil. Bence sen burayı bırak. Burası nereye gidiyorsa sen de oraya git.